Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bir dönemin unutulmaz bestekarı, Çiğ Bom'u ilk çıkaran, aynı zamanda birçok şarkının yazarı ve ses sanatçısı olan Kenan Küçüközcan yetmiş yedi yaşında çoklu organ yetmezliği sonucu Mersin'de vefat etti. on dört Nisan bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelen, küçük yaşlarda müzik yaşamına başlayan bin dokuz yüz yetmişli yılların önemli bestekarı ve ses sanatçısı olan Kenan Küçüközcan on gün önce kaldığı Erdemli Huzurevi'nde rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Küçüközcan yapılan tüm müdahalelere rağmen çok organ yetmezliği sonucu yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. beş kişinin katılımıyla Kimsesizler Mezarlığı'na defnedildi. Biz de usta sanatçı Kenan Küçüközcan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.